Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Halloween güncellemesi geleceği için sizlerle birlikte bir Halloween yani kıyafeti yapmak istiyorum. Kombini yapmak istiyorum. Bu yüzden sizle birlikte yapmak istedim. Yani bu videoyu çekme amacım aslında birinden fikir aldım. Özgüç TV'den. Bu fikir için Özgüç TV'ye teşekkür ederim. Yani eğer rahatsız olursa video yani silerim aslında da, yani çok da silmem açıkçası ona ne. Yani aslında biraz onun fikri ama yani ne yapayım. Böyle bir video yapmış yani. Ne yapayım? Zaten beni fark etmeyeceğine eminim bile. Neyse. Tamam arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Yüzüm bence bu kalabilir ama böyle daha böyle korkunç bir şey istiyordum ama korkunç bir suratım aslında çok yok. Surat çok kullanmıyorum açıkçası, farklı bir surat. O da çok yok. Ne oluyor? Korkuyorum. Arkadaşlar saçlarımdan Halloween saçı vardı, hatırlıyor musunuz saçı? Sonra bu vardı mesela. Onun elması. Arkadaşlar ama ben şimdilik bu saçı kullanacağım. Bu saçın rengi niye böyle lan? Rengini açalım. Böyle saçlarım yani o kadar açık renk değil ama o kadar da koyu değil. Yani biraz daha köylü olabilir. Arkadaşlar ben korkuyorum. Korkmaya başladım. Üstü olarak arkadaşlar bu var. Bu var. Bir de bu var. Başka aslında çok yani böyle korkunç üstüm yok. Yani Halloween'e ait olan. Bu yüzden ben arkadaşlar gözüme şu çarptı. Şu elbise tarzı olan. O yüzden bunu giymeyi düşünüyorum. Yine de bakacağım. Bakalım başka var mı? Sonra şu var. Zaten hatırlıyorsunuz. Yeter yani. Cidden yeter. Çünkü korkmaya başladım aynen yani. Böyle bir üstü vardı hatırlayanlar varsa. Bu üstü güzel aslında da yani çok istediğim şey değil. O yüzden ben bunu giymek istiyorum. Pantolon olarak arkadaşlar ne giyebiliriz ki? Böyle bir şey var aslında ama eteğinde böyle çiçekler olmasaydı çok güzel olabilirdi. Yeter yani. Cidden yeter. Siyah eteği tercih edeceğim. Ama ondan önce birazcık bakınacağım. Çünkü farklı şeyler de olabilir. Bence bu etek gayet ideal bu arada. Çünkü çorapları yani tam yani eteğimle uyumlu gibi gözüküyor. Bu yüzden Muhtemelen bunu giyeceğim. Ama böyle bir etek de varmış. Bence çirkin yani. Artık yeter. Yani. Burada Halloween üstleri gelmeye başladı yani yavaş yavaş. O yüzden ben Halloween güncellemesi için çok heyecanlıyım. Çünkü en sevdiğim güncellemelerden biri olabilir yani. Şimdi şapka olarak da böyle sokak tarzılaştırmak için böyle şapkalar takmak istiyorum ama emin olamıyorum. Olamıyorum. Ya da böyle bir şey takabiliriz. Aslında cute yani. Yeter yani. 100 kere buraya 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 deyip durdun. Artık yeter. Yanımdaki pug canavarından kaynaklanıyor muhtemelen. Onu fark ettim. Bu şapkayı aslında takmak istiyorum. Bu mu yoksa o mu diye karar vermedim. Bence bu cidden yani biraz garip görünüyor. Bence yani kulaklık. Ay, ne olduğunu unuttum. Küpemiz kalabilir. Yeter yani. Ayakkabı olarak böyle kırmızı bir şey giymek istiyorum ama asla bu değil. Çünkü aşırı çirkin duruyor. Aslında bu ayakkabı yani tam Halloween için. Ama bence yani şu an çok giyesim gelmedi. Böyle bir ayakkabım var. Hareket etmeyi bırak dostum. Bence bu ayakkabı biraz bakınıyorum arkadaşlar. Bu mu yoksa o mu derseniz ben bu derim açıkçası. Çünkü daha iyi yani. Daha iyi yani. Anlatabiliyor muyum? Ve bu gözlüğü çıkaracağım artık. Kızın gözü yani kör oldu artık takmaktan. O yüzden artık biraz salacağım o gözlüğü. Uzakta bir şey yok zaten. Ve arkadaşlar bunu hiç bilemiyorum. Hiçbir zaman da böyle seçemiyorum bunu. Çünkü aşırı kritik bir nokta. Aslında benim için. Çünkü ben böyle şeyleri çok seviyorum. Artık yeter. Muhtemelen bunu takacağım çünkü bu da Halloween'in bir parçası. Aslında Halloween'de gelmedi ama yani Halloween parçasıymış gibi görünüyor. Bu yüzden bunu takmaya devam edeceğim. Ama burada bir gariplik var. Kızın suratı biraz garip görünüyor. Bir de saçı yani. O yüzden surat ve saçını değiştirmeye çalışacağım. Bakalım uygun bir surat ve saç bulabilecek miyiz? Bu surat sizce nasıl? Aslında bu çok tatlı duruyor. Bunu yapmak istedi canım be. Yani beğenmezsek sonra değiştirebiliriz aslında yani. Çok da zor bir şey değil. Bakınıyorum ve bakın böyle bir saç da vardı. O ay yeni yıl paketinde. Halloween'e ne uygun olabilir ki başka? Bunlar var da bunlar kötü ya. Çok alakasız ve yani kötü duruyor bence. Kel gibi duruyor. Şuna bakar mısınız? Yeter artık.
Evet arkadaşlar, başka da çok saçım yokmuş aslında. Yine de bakalım. Alabiliriz. Arkadaşlar ben günlük şey açmıştım. Hatırlıyor musun? Bir ara 30 yani 40 küsür günlük bir günlük serim vardı. Ben onu kaybettim ve tekrar baştan başladım. 1-2 diye. Arkadaşlar bugün ikinci gün ve ben yani altın kutusu açtım. Altın kutusunun içinden ne çıktı tahmin edin. Benim 52 bin liram vardı. Param 72 bin oldu. Yani bir önceki Kara Kedi'yi binek yapma videosunu izlerseniz anlayacaksınız yani. Yani çünkü 20 bin lira kazandım. O videoyu çektikten hemen sonra. Yani çok iyi tesadüf geldi. Arkadaşlar bu saçtan başka düzgün bir saç bulamıyorum. Wait, sen de kimsin? Hepsi çok kötü görünüyor. Sen bunu takmaya devam edeceğim ve suratı da değiştireceğim. Çünkü garip görünüyor bence. Şu saçın rengini değiştir artık. Ya da değiştirmiyorum, böyle kalsın. Suratımız çok önemli arkadaşlar. Surata çok önem veriyorum. Kötü görünürse yani direkt kombini hiç giymem. Kombin çok kötü oldu. Eteği değiştireceğim. Yeter yani. Yeter yeter yeter. 100 kere bla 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 deyip durdum. Artık yeter, sus artık. Eteğin altındaki şeyi çıkardım. Suratımızı değiştirelim. Yanlışlıkla böyle kaldı. Böyle farklı bir surat istiyorum ama işte yok yani. Yok arkadaşlar. Halloween olduğu için böyle sinirli bir surat kullanabiliriz aslında. Mantıklı. Ve kulaklığı değiştireceğim çünkü ya sus artık. Kulak takmayı aslında düşünmüyorum. Çok ne bileyim gereksiz buldum şu an. Bir gerek yok yani, o yüzden da kötü görünüyor. O yüzden takmayacağım muhtemelen. Evet, takmayacağım. Bence kombinimiz bu kadar ama şapkayı değiştireceğim. Yani ya yeter. Ya direkt farklı bir şey yapacağım ya da yani normal değiştireceğim. Bence bu kombin oldu arkadaşlar. Bu da benim kombinlerim böyle cene görebildiniz. Bu kombinlerimi gördünüz arkadaşlar. Ve böyle görünüyor. Sizce nasıl oldu? Açıkçası hiç beğenmedim. Yani Alice in Wonderland kıyafetim daha iyiydi bence. Başka bir şeyim var mı? Halloween üstüm. Bu var arkadaşlar. Yani bu da çok Halloween gibi hissettirmiyor. Onun dışında şöyle yine bir şey yapmaya çalıştım. Aşırı kötü duruyor. Bu Harry Potter şeyinin bir şeydi, ismini unuttum.
Sonra böyle iğrenç bir şey var. Aşırı kötü kombinler yapıyorum. Bu benim eski karakterim. Aslında çok tatlı ama yani şu an istemiyorum. Ve bu da ondan önceki kombinim. Ve bu da ondan önceki. Ondan sonra da zaten bir şey yok. Ondan sonraki bu. Bu aşırı iyi. Aşırı bir eraydı bu arada ama bu daha da iyi. Yani gittikçe iyileşmeye başlıyor. Fakat ben bu Halloween bu kombini kullanacağımı hiç düşünmüyorum. O mavi gözlü suratı bir deneyeceğim arkadaşlar tekrardan. Bir saniye. Şöyle doldurmadan deneyelim bir. Ay çok daha tatlı oldu bu arada. Şöyle bir yürüyelim bakalım. Bu arada ben burada duruyordum bir saattir. Yani bence güzel. Evet arkadaşlar, böyle daha güzel oldu. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Ne diyeceğimi unuttum. İyi Halloween'ler mi desem? İyi Cadılar Bayramları. Bay bay. <laughs> Biz kutlamıyoruz ama yani oyunlarda çok çok kutlanıyor. Bu yüzden söylemek istedim. Sen sus artık. Sana su vermeyeceğim. Sana su yasaklandı. Susmuyorsun çünkü. O zaman bir halayla kapatalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.